Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah'a şükürler olsun iyiyiz. Herkese günaydın bu arada. Bugün ot yok. Yarın gideceğiz ota. Bugün evdeyiz, boştayız. Yani kendi bamya otumuz falan filan çıkana kadar dedik. Bugün bu boşluğu ve bu sıcağı değerlendirelim dedik. Halıları yıkayacağız. Dünkü videoyu sildim. O da Şuayb yüzünden. Yani Şuayb'e söyleyin. <laughs> Yani bayağı yorum yazın, görsün tepkiyi. Silmemi istedi. Ben de sildim. Yani yorumlardan filan dolayı değil. Öyle. Halıları filan yıkayacağız. Balkonda yıkayacağız. Balkonda yıkama sebebimi de anlatayım. Aslında aşağıda yıkama istiyorduk çadır serip. Ama zebzelere gideceği için aşağıya çadırı serdiğimiz zaman halıyı yıkayamayacağız. Direkt sular, yani köpüklü su zebzelere gidecek. Zebzeler mahvolmasın diye balkonda yıkama kararı aldık. Videomuza geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi domates, zebze yani karıklar alınıyor. Bakak becerebilecek mi Adalet abi bu işi? Yapamayacak gibi duruyor. Hadi hayırlısı. Pırasalar tutmuş mu anne? Böyle daha bamya sırayı tutmadı arkadaşlar. Şöyle güzel. Evden de daha güzel duruyormuş ha. Bir daha buradan <laughs> çekeyim ben camdan. Dikeceğim ya. Adalet abi karı yapsın da. Hafif yağmur da çiseliyor.
Gel Mehmet. Gel camdan bak gel. Gel oğlum. Gel hadi paşam. Aha gel buraya gel cama. Gel hele yanıma. Aha Mehmet. Benim iki cam da açıldığı için. Mehmet. Şu Mehmet'e bakın. Halet abi daha bir karı alamadı. İş yok ya. Mamoş. Mehmet'im. Mehmet. Bana bak hele oğlum. <laughs> Gel oğlum benim. Ari. Evet arkadaşlar. Bu da güç. Benim Keloğlanım. Oğluşum. Ne taşıyan sen? Montu mu? Hadi. Dur oraya gitme, orada su var ya. Gel böyle dümdüz gidelim. Halan yanına geçek. Evet arkadaşlar, annem bir tarlada yonca vardı. Ha? Ne? Burada mı duruyorum? Tamam. <coughs> Seyahat kulübü'nde. Ondan sonra onlar yoncaya gittiler. Mehmet'le biz de İnci'nin yanına geldik. İnci. Anam. Geç oğlum şöyle düşen bir yolda. Cılgıya çık yavruşum. Heh. Hadi oturak Memoş buraya. Ha. Biz de koyuna geldik Memoş'la. Ana. Evet arkadaşlar. Hala da koyunun yanındayız. Bir saatimiz falan kaldı. Ondan sonra gidiyoruz. Ana taş niye dallıyorsun oğlum ba? Didek mi? Nereye didecek ya? Erkenden. Hayır ellemiyorsun koyunlara. Duvarım Mehmet seni. Ot olduğun yere.
Onu bağ mı atacaksın? Atma oğlum. <laughs> Mehmet. <laughs> Lan çocuğum sen. Allah. Kız İnce, şu çağı al sen. Koyunlara taş dalıyor bu sapık ya. Anam düştü. Şşt, koşarak nereye gidiyor bunlar ya? Yavaş evladım yavaş, nereye? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bütün halılarımızı falan yıkadık. Tabi yerleştirmedik. Daha çok kurumadı. Belki yerleşimini yarın yaparsak videoya çekebilirim. Ama yarın yaparsak o da tabi. Öyle. Herkese şimdiden hayırlı akşamlar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.